Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Skyblock ikinci bölümünü çekiyoruz. Dediğim gibi, söz verdiğim gibi her yeri taşlarla kapladım. Bunların yerini değiştireceğim. Ama şimdi değil. Bugün büyük ihtimal ne yaparız? Bugün biraz para kazanırız ya. 1.5K paramız var. 1.5K'ya geçik paramız var. Güzel. Çünkü çok güzel aklımda planlar var. Şunu mesela değiştireceğim. Şurada bir tane çimenli blok bıraktım. Komple şuraya kadar çimen gittikten sonra, buraya kadar gittikten sonra birkaç bazı değişiklikler yapacağım. Bu arada <laughs> bir tane arkadaşımız oldu. Buna ne isim verelim? Onu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Şimdi çok uzatmadan para kazanmaya başlayalım. Farmımız vardı. Farmımızdan bu kadar şey çıktı. Şunları alalım. Farmımızdan şöyle alalım. <laughs> Şeker kamışı. İki tane de kum çıktı kazarken. Şimdi ağaç alalım. Karpuzumuzu alalım. Kavunumuzu alalım. Şu tohumu alalım. Bunu aldıktan sonra devam. Şimdi ilk önce şuradan başlayacağım. Burası bizim çiftliğimiz olacak. Hatta şey mi yapsam ya? Şurayı bir kırayım. Aklımda güzel bir fikir var şu an. Ha, kalmamış mı? Hemen yapamadık. Bir saniye, kusura bakmayın. Şöyle 3 tane bize ver. Şöyle bir tane taş balta. 2 tane taş balta alalım. Şimdi koşalım. Geri geleceğim bu arada. Yani geri döneceğim orada. Konuşamadım ki, oraya geri döneceğim. Hı. Oldu şimdi. Şimdi koştuk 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 koştuk.
Burada. Şundan değil de bunun değişik bir versiyonu vardı. Ha şu. Kırık taş duvarı. Ha, onun için öyle istiyor. Fener zaten yapamıyoruz da. Bakalım bunları geri de döndüremiyoruz ya. Vallahi bak geri de döndüremiyoruz ha. <laughs> O zaman onu bir dahaki şeyde yaparım. Gerçi onun için de şey olacak. Tamam. Aynı şekilde devam edeyim ben. Kusura bakmayın. Aynı şekilde şöyle devam edeyim. Şöyle 5'e 5'lik olacak şekilde. 5'e 5'lik de bu biraz küçük. Şöyle. Buraya şimdi kumlarımızı koyacağız. Şu köşelere kum koymayacağım. Bak. Niye ışınlandık böyle? Sanırım taşın altına girdik. Bir de bunu mu kırsak? Heh, aynen. Olsun düşelim, bir şey olmaz. Niye öyle ışınlandım bilmiyorum da. İnternet mi gitti acaba bilmiyorum. Bir anlık kesilme yaşandıysa olmuştur. Neyse. Çok fazla açıklamaya girmeyeceğim. Birçok sebebi vardır kısaca. Şöyle güzel. Topraklarımızı alalım. Şuradan başlayacağım koymaya. Aynen. Ha, buraya şey koyabilirim böyle. Hayır, oraya koymayacaktım ben. Çıkar şunu. O köşelere koymayacağım. Oralarla ilgili çok güzel fikirlerim var. Bugün ev yapmayız büyük ihtimal gene. Bugün farm yerini inşa edelim. Burası güzel oldu aslında ya. Şöyle bir tane daha yerleştirsem mi? Gerçi bu sefer de ekin yapmaya yer kalmadı ama. Ya gerek yok gerçi. Ekin çok fazla da yapmaya gerek yok. Bir tane de bize kaldı. Onu da şöyle şu toprağın yanına koyayım da kardeş olsun. Heh. Burası şimdi 3,5'luk blok oldu. Güzel. Gerçi şimdi şurayı kazacağım. Yok pardon. Şurayı. Şöyle kazacağım. Gerçi aynen ya, buradan kazacağım. Tamam güzel. Su koyacağız ya şimdi. O yüzden. Hı. Şimdi şöyle koyduk. Tamam sen fazlasın. Çok fazla olma. Heh. Gel şuraya.
Aynen böyle, tamam. Hemen bir merdiven yapayım da buraya çıkamayacağız yoksa ya. Bak burayı şöyle geçtim, tamam. Şimdi niye iki boşluk bırakıyorum diye düşünebilirsiniz. Çok mantıklı bir sebebi var. Ki zaten büyük ihtimal biliyorsunuzdur. Gerçi oraya çıkmaya daha gerek yok da. Bu sular iki blok alabiliyor. Ama ben tek tek bıraktığım için bir suymuş gibi düşüneceğim. Şimdi su kovamızı falan dolduralım. Bu çimeni, pardon. <laughs> Bu çimeni böyle bırakmamın sebebi bu çimen yayılıyor. Giderse çimensiz kalırım, böyle koyunumuz ineğimiz olmaz. O sebepten dolayı, o sebepten kaynaklı böyle bir şey yapmayı tercih ettim. Buraya iki tane şey aldım. Pardon, demirden yaptım. Kazan. Oraya da lav yapacağız. Lav farmı diyeyim. Onun için sadece gerekli olan tek şey var bize. O da maalesef ki bizde olmayan sırık mı sarık mı öyle bir şey. Sarkıt, pardon. Aklıma geldi. <laughs> Şimdi hemen oyalanmadan su kovamızı alalım. Böyle ha. Gerçi hemen şöyle yapalım. Bu arada acıkıyoruz. Bizde yemek var da. Neyse. <laughs> Biraz taş kazıyım. Hemen bir merdiven yapayım oraya. Birkaç tane böyle. Biz pek kazmam da ne kadar kazarım? 30 tane yeter. Tamam, 20 tane yeter ya. Çok da detaya girmeyeceğim. Zaten 4 tane veriyor. Güzel. Alalım. Yok. Pardon, dur. Öyle değil. 12 tane merdiven bize yeter. Haydi haydi yeter. Şimdi merdiveni nereye koyalım? Hop şöyle aldım.
Gerçi böyle yapmasam daha iyi olur. Ki daha çok merdivene ihtiyacım olacak. Ver baba şunları. Heh. Aa tamam tamam. Böyleyse böyle. Tamam. Sebebini anladım zaten. Şuraya şunlardan ekleyelim. Aha şuna şimdi böyle. Hayda çıkamıyorum da. Heh, çıktım. Elimde çıkıyormuş tamam. Aklımız zaten öyle bir şey de iyidir ama. Şimdi böyle bir şey yaptım. Ki bunu yakın zamanda değiştireceğim. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Şöyle koyarım. Suları da böyle koyarım. Ki daha mantıklı olur. Daha da güzel olur. Şekilli durur böyle. Güzel. Valla böyle yapacağım büyük ihtimal ya. Hemen kazmam lazım. Kazalım hemen. Orası bittikten sonra aslında merdivenlerle bunu da taşıyabilirim. Ki taşırsam daha da iyi olabilir diye düşünüyorum. Aynı onun gibi su yerine merdivenden yaparım. Daha iyi, daha detaylı yapmış olurum. Ki sandık da yapacağım. Aslında ben bir tane ağaç ekeyim. Hatta bir tane değil, bir tane, iki tane, iki üç tane ekeyim daha doğrusu. Daha iyi olur. Oduna çok ihtiyacımız var. Şekilli bir şeyler yapmak istiyorum. Hem ev yapacağız, oduna çok fazla ihtiyacımız olacak. Evi büyük ihtimal 3. bölümde bırakacağım. Ama bilmiyorum. Bu bölüme eğer sığarsa bu bölümde yapabilirim. Ama sığacağını sanmıyorum. Zaten şu an videonun başlangıcı 15 dakika oldu. Bir 15 dakika daha oynar. Büyük ihtimal kapatırım. Yarım saatlik bir video olur. Kesmelerle, kısmalarla, ayarlamalarla, editlerle birlikte o düşer. 15-20 dakikaya gene düşürmeye çalışırım. Ama büyük ihtimal yarım saatlik bir video olacak. Yarım saate veyahut da yakın bir video olacak. Ya bu kadar yeter diye tahmin ediyorum. Ha bak yayılıyor. Süper yayılsın. Şöyle hemen. Hepsini merdiven bassam. Hepsini merdiven basayım. Ya çünkü şu an ihtiyacımız var. Ters koyduk. Neyle kazıyoruz ya? Aynen. Hatta şu baştakini biraz şekilli koyabiliyor mu? Atıyorum. Şöyle koysam. Aha. Oluyormuş. Tamam. Ha böyle tamam. Diğerini de böyle. Ah. Karıştırdım. Ayarı karıştırdık.
Güzel. Şimdi hemen sularımızı koyalım. Güzel, tamam. Tarlayla işimiz bitti şu an. Şu yana da bir merdiven çekelim. Aslında buraya düz taştan çekseydim çok güzel olurdu, çok felaket olurdu da. Neyse, şu anlık elimizdekiyle idare edeceğiz. Ne yapacağım? Şimdi oraya onu koyamayacağım. O sebepten dolayı şuraya bir tane şundan koyacağım. Üstüne de bundan koyacağım. Diğer türlü dönük olsaydım daha güzel olurdu be kanki. Neyse. Olmadı, yapacak bir şey yok. Aynen. Aa, dur. Şöyle iyi. Dur ya, ben orayı kıracağım. Altını boş ver. Acaba böyle değil de diğer tarafa döner mi? Bir bakalım. Ha, gerçi buraya bundan koymuştuk doğru. Şöyle yapsam. Ah, olmadı. Yanlış koymuşum çünkü. Şunu kır, şunu da kır. Aldım. Aynen, güzel. Hatta diğer taraflara da diğer türlü koyabilirim. Kapanış yaptı buraya ya. Tamam. Bir de buradan böyle dönelim. 4 tane yetmedi ama yaparım şimdi. Şuraya 3 tane daha lazım. Yani az kaldı. Şöyle koşalım hemen. Çok yavaş hareket ettiğimi biliyorum. Veyahut da çok yavaş yaptığımı biliyorum. Ama elimden gelen bu. İlk defa bilgisayarda Minecraft oynuyorum. Tuşlar falan çok karmaşık geliyor bana. Hep telefondan oynadığım için. Telefonda çok rahattı mesela. Ha, burada yapacak bir şeyim yok. Ama umarım beğeniyorsunuzdur videolarımı. Çünkü gerçekten emek sarf ediyorum. Elimden geldiği kadarıyla her şeyi yapmaya çalışıyorum.
Evet, iki tane. Şunu hemen kır. Tamam. Güzel. Şimdi şuralara, şu merdiven başlarına acaba koyulur mu diyeceğim ama neyse. Düşündüğüm şey koyulur mu bilmiyorum ama hemen buradan tırpanımızı aldık. Gerçi al hemen envantere koy. Şunu da şöyle yapalım. <laughs> Evet. Şu an çok iyiyiz. Ama tırpan dayanmayacak, kırılacak derken kırıldı. Çok güzel. Hemen bir tane daha yapalım. Üstümüzde envanter yok ama çok fazla şeyimiz var, tamam. Hemen yapıyorum. Sopa yap. Aa. Aa, bundan olmuyor muydu? Oluyordu. Tamam. Aynen. Bir tane şundan yap. İyi, çimenimiz yayılmaya başladı. Ha. Ki bakın şunu keşfettim. Q ile atıyormuş. Tamam. Yani düşün, bilgisayarda Minecraft o kadar yabancıyım yani. Güzel. Hemen bir ekinlerimizi ekelim. Ne ekelim? Karpuz var. Aslında şöyle yapacağım. Şunu şuraya alalım. Karpuzun zaten tohumu lazım bize. Shift deyip hepsini alalım. Hemen bir saniye. Kavununu da alalım. Güzel. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi bunu böyle ektim. Bunlar kavun. Karpuz, karpuz. Şimdi bunlar karpuz buraya şey yapacak. Hemen yapalım. Bir, koy. Al. Yok ki. Oo, çok fazla para istiyor. Tamam, neyse. Oyuna geri dönecek olursak şuraya bir tane koyacağım. Gerçi şöyle yapabilirim. Ha, gerçi yanlış koyduk ya. Çok yanlış koydum.
Ama bundan bir bahsedeyim. Şeker kamışlarını buraya farmlayacağım. Bu köşeye farmlayacağım. Buraya da... Ya çok yanlış yaptım yani. Şeker kamışlarını buraya farmlayacağım. Niye? Çünkü suyu seviyor. Ha, oraya koyamadım. Ha, buraya koyabilirim. Bir tane alanı. Sırf şeker kamışlarını harcayayım o zaman. 4 tane de kaldı bizde. Onun için de şöyle bir havucumuzu alalım. 3 tane de bizde kaldı. Tamam. Şimdi pardon. Oraya ekemem. Ama buraya gerçi şuraya da ekeyim. Şuraya da ekim yapma. Tamam. Paso buraya karpuz ekebilirim. Şimdi burası tamam. Şuraya ekebilirim. Şimdi bir tane tırpanı buraya aldım. Buraya bir tane. O buraya doğacak. Bu buraya doğacak. Bu buraya doğacak. Bunların hepsi de buraya doğacak. Sonrasında şöyle şöyle. Bu da böyle gidelim. Tamam. Bunu da yaptığımıza göre sevindim. Hemen havucu şöyle ek rastgele bir yere. Yorumlarda bu kardeşimizin ismini yazarsanız sevinirim. Bugün çok bir şey yapamadık. Sadece tarlayla ilgilendik. Alanı gösterdim size. Bir dahaki bölümde bunu kaldıracağız. Şu gördüğümüz aygıtı kaldıracağız. Oraları hızlandıracağım. Oo. Oo. Artık zombiler doğuyor ki öleceğiz. Gelsene oğlum. Altın zırhlı bir de. Aha. Oo. Yeniden can alalım. Çok güzel, çok güzel. Artık zombilerimiz canlanmaya başladı. Çok güzel. Farm yapma vakti geldi demek ki. Ama ışıklandırma yapacağım. Neyse. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.